Blitz kör açsak ama ben o kör yemeyeceğim. Aa boşmuş gibi. Onun da bu ara falan filan falan filan da. Ya Djokovic de bu ara falan filan da. Bak bilmiyor ama ölüyor. Götünden uyduruyor yani. bilmiyor konuşuyor işte voleybol soruyorsun falan filan falan filan diyor. Voleybol diyorsun ya bu arada vakıf bak da bu sezonu fıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıfıf Konuş Artuuur Ya iyi ya Ne oluyor hmm. ya Ne? Ne? Phoenix. Ya sus gördüm ne yaptın ya? ne yaptın ya? Bir oraya alacağım ya çok kaşınıyor. Allah insanlar ne için yarattı. Sen kafayı yemişsin abi. Lan kolonu almışım. Bike <laughs> ortada düşmüş. Yine mi gösteriyor? Hocam sen öl ben onu alacağım. <laughs> Gel veriyorum. Helal lan Helal lan Tamam aldım Bas bas oku bas Dur da. geliyorum Neden trevi kırmak yerine trevi bakmış ki

oğlum sen o los götleriyle sok